Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl V I P server açılır onu göstereceğim. Bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var şimdi. Tabi bilenleriniz daha çoktur, bilmeyenleriniz de olduğu için bir oyuna girin arkadaşlar. Ama arkadaşlar şimdi şuraya dikkat etmelisiniz. Mesela diyelim bu oyun. Bu oyunu ben seçtim ya. Şurada bakın, şöyle göstereyim. Şurada şöyle bir server var, gördünüz mü? Pardon, şöyle. Şunu alayım da şu server. Buna böyle üstüne tıklıyoruz. Bilmeyenleriniz vardır yani. Tıkladığımız zaman şey, hangisine tıkladık? <laughs> Şimdi şurada gördüğünüz şey var ya, yer var ya, free. Biliyorsunuz, bildiğiniz üzere free bedava demek. Burada bazen Robux diyor, zart diyor, yok. Efendime söyleyeyim, yok yüz Robux diyor, bir şey diyor. Ama bu şey free. Yani siz bedava olanları yapın. Sonra şu üstte şu gördüğünüz var ya. Bunun üstüne tıklayın. Sonra şuraya bir isim bulun. Mesela ben ne diyeyim abi? Mesela ben free diyeceğim. Free dedim. Sonra buradan arkadaşlar buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra şuradan buna tıklıyorsunuz. Birazcık bekliyorsunuz. Ve arkadaşlar ondan sonra şuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya geldiğinizde şöyle şuna, şunu, şuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Bunun üstüne tıklayın. Ve üstte şöyle yeşil bir şey çıkacaktır. Ondan sonra gelin buradan geriye tıklayın. Ondan sonra şurada gördüğünüz join var ya. Kendi karakterinize direkt çıkar burada. Bunun üstüne gelin tıklayın. Oyunumuz direkt gördüğünüz üzere açılıyor ve V I P server, yani kimse yok. Sadece siz varsınız. Oyunda para kasabilirsiniz, yani başka şeyler yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere kimsecikler yok. Bakın videoyu durdurma yok, şey yok. Bakın. Bir dakika.
Bakın yani direkt benim yani arkadaşlar. V I P server burası. Direkt sahibi benim buranın. Bakın. Şimdi size nasıl şey ee, şimdi bir de size Robux'lu olanları göstereyim. Yani nasıl onlardan açamazsınız. Çünkü onlar Robux'lu olduğu için. Mesela Brookhaven'ı göstereyim. Bunu açamazsınız. Çünkü bunlar Robux'lu. Aynı şeyi yaparsanız bile Robux'unuz varsa yapar, yani Robux'unuz varsa yaparsınız. Ama Robux'unuz yoksa yapamazsınız. Bakın arkadaşlar, mesela dediğim buydu. Siz böyle bir şeye giremezsiniz. Yani buradan V I P server açamazsınız. Buraya çok dikkat etmelisiniz. yüz Robux mesela. Siz bedava olanları yapın. Yani böyle bir video çekeyim dedim en azından, yani insanların işine yarayacak bir şey. Yani videoyu abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.